Elon Musk'ın önderliğindeki şirket otonom sürüş teknolojilerinin sınırlarını zaten geliştirmişken şimdi de insan benzeri bir robot geliştirme yolunda ve Tesla Bot isimli bu robot yapmayı hedefliyor. Peki nedir bu Tesla Bot? Tesla Bot, Tesla'nın otonom sürüş yazılımını ve yapay zeka yeteneklerini insan benzeri bir robot platformuna entegre eden inanılmaz bir projedir. Bu robot insanların yerine çeşitli görevleri üstlenebilecek bir otomasyon cihazı olarak tasarlanmıştır. Tesla Bot perakende sektöründe depo işçisi olarak, otelcilik sektöründe taşıma ve temizlik işlerinde, inşaat sektöründe tehlikeli görevlerde ve daha birçok alanda insanların yerine işler yapabilecek. Tesla bu projenin ilerleyen dönemlerinde daha fazla detaylar paylaşacak ve prototiplerini sunacağını duyurdu. Bu robotlar iş yerlerinde ve günlük yaşamda daha fazla yer alacağı bekleniliyor. Tesla Bot geleceğin otonom teknolojilerinin nereye gidebileceğini gösteriyor. Elon Musk ve ekibi otomasyonun insanların yaşamını nasıl daha kolay hale getirebileceği konusunda büyük bir adım atıyor. Bu proje hala gelişme aşamasında ancak gelecekte bizi büyük faydalar sağlayabilir.